Burada kuyumuz kırk beygir. Ee, bir dalgıcımız var. Bu kırk beygir dalgıcımız için iki yüz adet panel, iki yüz yetmiş beş wattlık ve bir kırk beş kilowattlık bir sürücümüz bulunmaktadır. Bu sistemimizi biz Mayıs'ın biri itibariyle sistemi faaliyete geçirdik. Haziran bir itibariyle de şebeke bağlantısını yaptık. Şebeke bağlantılı bir sistem bu. İşte elektrik olmadığı zaman, yani güneş enerjisi veya güneş olmadığı zaman elektrikten takviyelemektedir bu sistem. Daha önceki yıllarda çok yüksek maliyetli gelen elektrik faturalarımız bu ay iki milyar altı yüz milyon gibi bir rakamla bir aylık zamanı geçirdik. Bunun nedeni de işte yirmi dört saat sulamaktan kaynaklanmaktadır. Yani gecelerde suladığımızdan dolayı elektrik faturamız gelmiştir. Diğer bir kuyuma yine orada yetmiş dekarlık bir patatesimiz var orada. Bu yetmiş dekarlık pat, e, patatesimizde e, on altı milyar dört yüz bin lira gibi bir faturamız gelmiştir.
dört yüz doksan beş.
dört yüz doksan beş lira bir faturamız gelmiştir. E, orada kırk beygir motoru bulunmaktadır. yetmiş dekar patates sulamaktayız. Yaklaşık olarak Mayıs'ın birinden e, bir Ekim'in on beşine kadar bu sulama sistemimiz devam edecek. dört beş aylık bir e, sulamada e, düşünseniz aylık on bin lira yaksa beş ayda elli bin lira yapıyor. Yani bu da kendi kendine yaklaşık olarak dört yılda amorti ediyor ve geri kalan yirmi bir sene. Yani panelleri yirmi beş yıl e, garanti veriyorlar. Geri kalan yirmi bir sene size çalışacak.
Evet.
Tabi bu arada e, Ekim'de de buğday arpamızı ekeriz. Onları da sularız. Neden? Çünkü elektriğimiz bedava artık.
Evet.
Daha önceki yıllarda e, biz bunu yapamıyorduk. Neden? Elektrik faturaları çok yüksek geliyordu. Bundan sonra elektriğimiz ucuz olduğu için, bedava olduğu için hatta ikinci ürüne de geçiyoruz.
Buğdaylar.
Ahmet Bey iki bölgede aynı ekimi ve aynı dalgıcı çalıştırdı. Dalgıç pompayı. kırkar beygirlik dalgıç çalıştı. Ee, aynı arazi e, yetmiş degar iki e, ayrı bölgedeydi. Şu an GES kurduğumuz e, buraya gelen elektrik faturası iki bin altı yüz lira. Gelme sebebi de şu, geceleri de sulama yaptığı için bu fatura geldi. Eğer geceleri sulama yapmasaydı hiç fatura gelmeyecekti. Sıfır e, maliyet olacaktı. Diğer e, kırk beygirlik pompaya ise, gelen fatura ise on altı bin dört yüz elli lira.
Yani e, arada afaki bir fark var. E, burasının e, dediğim gibi akşam sulama yapmasaydı hiç fatura gelmeyecekti. Şöyle ortalama baktığımız zaman basit bir e, hesap mantığıyla e, sezonda elli bin lira civarı bir Ahmet Bey'in karı olacak bu yıl. üç dört sezon içerisinde Ahmet Bey buranın maliyetini amorti edecek. Yapmış olduğu panel yatırımını amorti edecek. Ee, ücretsiz olarak tabii ki danışmanlık e, hizmet, danışmanlık hizmeti de veririz, yardımcı oluruz.